Evet arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda Çağlar Boyu Savaş oynuyoruz. Geçen klasikte oynamıştık, şimdi bosslarda oynayacağız. Şu hangi boss'ta oynasak acaba? Bir ilk boss'ta oynayalım arkadaşlar. Bu sefer önceki gibi oyunu göstermek amaçlı öncekinde özel çağına gitmiştim. İngilizce bilmiyorum. Çok o yüzden adama bir şey diyemedim. Ses yok. Sesi kıstım. Ses bayağı fazlaydı. Duydunuz mu bilmiyorum ama zaten video başlangıcı yani duymaz gereken çok da bir şey yoktu. Şu paraya basalım. Para gereklidir. Para çok önemli. Arkadaşlar benim yaptığım klasik baş, başlangıç kalkanları ve kılıçlara güçlendirmek. Kılıçlar artık daha güçlü. Tamam, para ne kadar? iki bin. Şurada ne kadar para var? Aldım gitti. Burada bir sürü kılıçlı basacağım arkadaşlar. Bu maç hızlı bitsin istiyorum. Agresif oynayacağım. Bunda risk de alacağım. Bakın arkadaşlar, bir yıldız aldık. Bir meteor alsam atsam yok edebiliriz ama. Hadi attım be. Hadi yok edelim. Tamam. Yeni doğanı da öldürdük. O kadar meteor ne işe, meteor ne işimize yarayacak ya? E bizimki nerede mi öldü? Arkadaşlar meteor ne işe yaradı? Bizimki nerede öldü? Onlarınki nerede? Ben şey düşünüyordum. Meteoru, meteoru basarız. Sonra karşıdakileri önce de gideriz diye düşünüyordum da neyse. Arkadaşlar hızlandıralım biraz. Video uzun olmasın. Hızlı para gelsin. Bizden önce seviye atlayabilirler. Ben meteoru bastım ya. Tak tak. Tak tak. Ben şuradaki taretleri geçen oyunda şey yapmıştım ama ben normalde onlarda kullanmıyorum çok. Evrim. Evrim, evrimleştik. Kılıçlıyı full, fullleyip sonra bam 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 yapacağız. Arkadaşlar bu bayağı basitmiş ya. Bundan sonra bir de diğerinin zorunu oynayalım. Bir yıldırım atabilirim ama atmayacağım. Arkadaşlar arkadan bizim yeni askerler geliyor. Bir tane de ondan olsun hadi, yanlışlıkla bastım. Bir tane değişik bastım. Pat, bunu fullledim. Kılıçlılar full olsun arkadaşlar.
Okçular ve kılıççılar önemli. Okçulara da yapalım biraz. Evet arkadaşlar, atladıkça atladık. Şuradan gelelim gizliye. Gizliyi açalım. yüz yirmi beş. Aa, karşıdaki meteor bastı. Arkadaşlar onları ilk bizim almamız lazım. Alamadık. O kadar altın gitti. Niye param yok? Dur çık bir tane. Çık çık çıksın bir tane. Basamadım arkadaşlar da büyücüler o yüzden gelmedi. Büyücüler gelecekti de. Gelmedi arkadaşlar. Bunlar daha yeni çağ atladı be. Ben bunları bayağı fark attım. Arkadaşlar şunu da ikileyelim. Kılıçları fullleyelim. Evet. Ya da oka basalım. Okçu, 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 okçu. Okçular arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan da bu maçı yendik. Aha arkadaşlar karşıdan bakın ne çıktı. Bossları çıktı. Bosslarını öldüreceğiz. Zaten bossları da bir gıdım ilerleyemeden öldü. Basitler, basitti bossları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ana menüye gidelim. Arkadaşlar bu oyunda bile reklam çıkıyor. Neyse. Bu boss'la da oynayalım. Video kısa oldu çünkü. E bakın bu boss. Okumayacağım tabii ki de. Çünkü okuyamıyorum. Direkt bastı ya. Yıldırım var. Şimdi atmayayım. Bakın bu istediği askeri atabiliyor arkadaşlar. Ve askerleri hızlı onun. Bizimkinlere kıyasla. Ve daha güçlü. O yüzden sıkıntı oluyor oyun. Böyle geçenki gibi basit bir şekilde yenemeyiz. Oyunu baştan hızlandırdım da sonra zorlanmayalım. Benim normal taktiğim bu. İlk, bu oyunun ilk bölümünde yapamamıştım. Arkadaşlar bu çok fazla adam basıyor ama. Dur ben ne yapacağımı biliyorum. Biraz kaleye kapanalım biz. Aa para para. Para kaldı. Paraya basmayı unuttuk. Gördünüz mü arkadaşlar? İstediği adamı basabiliyor bu. Tak. Bunu yapacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane basalım. Para kazanmak için yapacaktım bunu. Para da kazandık. Yok ondan almayalım. bin yedi yüz hayır. Hayır hayır hayır. Bas bütün parayı bunlardan. Arkadaşlar bununla oynamak daha zor yani. Sürekli kalemin canını götürüyor.
Agresif oynasam da oynamasam da bir şey değişmiyor yani. Bu adam bununla oynayınca. Üstünlüğü yakalamam lazım. Onun için de çağ atlamam lazım. Ama uzaylı çağına gelirsem yakalarım. Çünkü karşıdaki adam uzaylı çağına bile atabiliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzaylı çağ askerleri bile basabiliyor karşıdaki adam. Görmediniz daha, bastım mı bilmiyorum. Her çağdan her askeri basabiliyor. Arkadaşlar baksanıza çok hızlıyız ya. Böyle olması lazım ama ben böyle oynuyorum. Hızlı oynuyorum çünkü video çekiyorum yani. Ya şu yeni şeye basmayalım. Çağ atladık. Ölsün hepsi de. Pat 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 pat. Bastım bir sürü. Arkadaşlar artık daha güçlüyüz yeniler sayesinde. Arkadaşlar bayağı para biriktirelim sadece bunları basarak. Ya da para biriktirmeyelim. Paraya gerek yok. Arkadaşlar şu an bayağı üstünlük onlarda. Bir gelirse şimşek basacağım ama biraz para lazım çünkü. O arkadaşlar burada para lazım. Karşıdaki çağ atlamış ama çağ atlamasının hiçbir şey işe yaramıyor onun. Çünkü son çağa bakın bir tane uzaylı atmış mesela. O uzaylıyı nasıl öldüreceğim ki ben? Değil mi arkadaşlar? Tak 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 tak. Öldüler be. İyi. İyi iyi. Arkadaşlar iyi oldu bu. Bir buna bir buna. Güçlendirdik kılıçları. Özel gücümüz bir daha doldu ha. Ama basmayacağım. Bugün arkadaşlar video geç saatte attım videoyu. Çünkü bu her gün atacağım demiştim. Hmm. Sözümde durayım, bugün de atayım dedim. Ama bugün geç de attım, misafirliğe gitmiştik. Arkadaşlar birini fullledim özelliğin. Seviye atlamam lazım çünkü çok güçlü adamlar basmaya başladı karşıdaki. Aha gittim gittim. Bas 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 bas. Oh, şurada fullleyelim. Karşıda çok güçlüler var. O okçular sıkıntılı. Arkadaşlar o bundan önce oynadığımız boss kötü oynuyordu ama bunlar daha iyi oynuyor. Bunları yenmek daha zor. Şuradan çağ atlasak artık bir daha hiçbir şeye basmayacağım. Çağ atlayana kadar. Çağ atlamamıza az kaldı. Pat.
Bir sürü bunlardan basalım şimdi. Kılıçları fullleyelim. Artık kılıçlarımız çok güçlü. Ben seviye atladım. Burada e, şu okçu olan çok güçlü ama okçuları hiç güçlendirmedik. Arkadaşlar kaybediyoruz. Arkadaşlar kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Bu boss çok güçlüymüş ya. Bu kadar güçlü olacağını düşünmüyordum. Bunlara ne gerekiyor? He. Yok, bunları istemiyoruz. Neyse. Arkadaşlar kaybettik ama neyse ya, bu videoda bu kadar olsun o zaman. Yani bu videoda bugünlük bir video oldu. Yarın da başka bir video atacağım. Artık her gün de bir video atıyorum. Yarın hafta sonu olduğu için iki falan da atabilirim. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun. Bye.